Başımda dikilip durma, hadi git.
Ben senin başından
Bahar yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Baharsız bu dizi olmaz diyorsanız beğeni tuşuna basın, sayımızı senaristimize gösterelim, Bahar veda etmesin. Bahar bu ailenin temel noktası. Bahar olmadan kocaman hiç olduklarını gösterdiler. Ve Bahar'ın Timur'un ihanetini gösterdiği o sahneden benzerini görmek çok güzeldi. Son sahneye cidden bayıldım. Evren'in telefonuna düşen kanlı tüy, Bahar'ın kaza yaptığı anda herkesin savrulması ki bu hepsinin hayatında Bahar'ın çok önemli bir figür olduğunu, onsuz dağılacaklarını gösteriyor. Bahar'ın Timur'la olan anılarının kırılması ve fotoğrafların parçalanması. Bahar gibi herkesin aynı anda gözlerini kapaması ama Timur'un açık kalması, Bahar'ın onunla bağının koptuğunu, diğerlerinin hala hayatında kaldığını gösteriyor. Güzel, metaforik bir sahne olmuş, çeken yazanı tebrik ederim. Bahar apar topar hastaneye kaldırılacak, durumu ciddi olsa da yaşayacak, içiniz rahat olsun. Ama şöyle bir durum var, Bahar hafızasını kaybedebilir. Bahar'ın hafızasını kaybetme ihtimali yüksek, net bilgi alırsam açıklarım. Sizler de Bahar hakkında doğru haberler almak istiyorsanız bence kanalımıza abone olmalısınız. Kesinlikle pişman olmazsınız, bir deneyin, farkı göreceksiniz. Ayrıca Bahar bu sezon final yapmayacak, sezon finali yapacak. Yeni sezonda da Bahar ekranlarda olmaya devam edecek. Şimdilik Bahar analiz anlatım videomuz buraya kadardı. Şimdilik görüşürüz, kendinize iyi bakın.